İdil bak şimdi bu oyuncakları ben saklayacağım. Sen gözünü kapatacaksın, tamam mı? Sonra da bulacaksın, tamam mı? O gözünü kapatmış bile. <laughs> Tamam. Hadi kapat gözlerini. Evet arkadaşlar, şimdi şu kuşu şöyle koyayım. Şu Tweety'yi alayım.
Al çocuğunu şuradan.
Tweety. <laughs> Şu Tweety'yi de şuraya koyacağım. Bakalım. Ayşe'yi de alalım. Şuraya yatırayım. Üzerine de şunu örteyim, göremesin İdil. Şu kuzuyu da alayım. Nereye koyalım arkadaşlar? Şunun arkasına saklayacağım. Şimdi ben hepsini sakladım. Bulabilirsem bul bakalım. Hadi bakalım yavaş. <laughs> Bakalım bulabilecek misin? Bir tanesini buldun. Kuzuyu buldu. Bakalım. Oo, Tweety'yi de buldu. Ay <laughs> çöp düştü. Tamam, biz toplarız. Tamam, sen Tweety'yi koy yerine. Bak bak. Aa, buldum. Onu da buldu. Aa, görmemiş. Şu aradakini görmedi.
Ben
Buldu. Bir tane kaldı son. Onu da buldu.